En sonki lig dövüşümüzde Platon'u yenmiştim ve üçüncü sıraya yerleştik. Artık önümüzde bir tane robot olan T sekiz yüz bulunuyor. Onunla en kısa zamanda savaşacağım. Gücü fazla iyi değil ama bir robot olduğu için ondan korkmam gerekiyor. Bu robot sanırım Punch Club birdeki robotların bir üst modeli. Çünkü onlar yedi yüz doksan dokuza kadar geliyordu. Bu da sekiz yüz. En üstte de Ezop var. Ezop'u yendiğimiz zaman da lig şampiyonu olacağız. Ama öncesinde benim odaklanmam gereken işlerim var. Çünkü lig dövüşleri daha çok var. Enerjim falan yerinde. Hızlı bir şekilde Çin sokağına gitmek istiyorum. Birazcık daha çalışacağım. Param iki yüz kırk. En kısa sürede bu parayı dört yüz yapmak istiyorum aynı zamanda. Bobo'dan aldığım çifte sandviç bana harika bir şekilde yemek puanı veriyor. Bunu hemen yemek istiyorum. Ayrıca buradaki enerji puanları da çok yüksek. Bunlar da doğal ürünler. Hemen bunları da kullandım. Yanımda bulunsun diye buradan da birazcık da erişte almak istiyorum. Erişte de bayağı işime yarıyor. Sıradaki lig dövüş maçımı da hacklemek istiyorum. Çünkü daha fazla G P P puanı kazanmak benim için artık çok önemli oldu. Hemen buradan bir hackleme işlemi başlatalım bakalım. Akşama kadar da Bobo'nun çiftliğinde çalışacağım. Kazanabildiğim parayı da buradan kazanmak istiyorum. Uzun zamandır polis karakoluna gitmedim. Burada birazcık polis karakolunda da çalışacağım. Çünkü burada da G P P puanı toplamak ve ilerlemek benim için çok önemli. bin altı yüz doksan sekiz G P P puanım var ve kazanmaya devam ediyorum. Bir dersi daha tamamladık. Bakalım şimdi burada ne olacak? Kim o? Üçüncü bölümü okuyan bir öğrenci olabilir mi? Evet, üçüncü bölümü de bitirdim. Sanırım son bölüm dört kaldı. Aferin size. Demek polislerin şehirdeki rolünü biliyorsunuz. E biliyorum tabii ki, öğrendim artık. İki vatandaş arasındaki herhangi bir anlaşmazlık her zaman bir kavga ile çözülebilir. E benim de tam yapmam gereken şey bu. Ben dövüşçüyüm. Kazanan her zaman haklıdır. Bu Mike'ın da dediği kadar saçma bir olay ya. <laughs> Döven her zaman haklı oluyor. Ancak bir vatandaş kavgaya hazır değilse polis çağırabilir. Taraflardan herhangi biri polisin kararına katılmazsa onu kavgaya davet edebilir. Yani her türlü olay kavgayla çözülüyor. Yani konuşarak uzatmıyoruz, kavgayla direkt olarak çözüyoruz. Bu yüzden güçlü olman gerek evlat. Bu yumruk kuralı. Polisin konuşması bitti. Burada devam edebilirim. Enerjim falan yerindeyken birazcık daha devam edeceğim. Artık burayı tamamlamaya çalışacağım. Ve tamamladım. Bitiş çizgisi neredeyse göründü. Öyle mi? Bitti mi artık? Bitsin. Çatışma çıktığında polis kararını açıklar ve ardından yumruklarıyla korur. Ancak bazen bir polisin gücü bile yeterli olmayabilir. Olmadı. Ben mesela bir polisi dövdüm önceki bölümde. O zaman bir dedektifin mücadeleye atılma zamanı geldi. Dedektif kim? Dedektifler polisin en güçlü insanlarıdır. En tehlikeli davaları onlar alır. Bu tam benlik bir şey ya. Onlar gerçek kahramanlar. Dedektifler. Abi flashback yedik şimdi. Hayır flashback değilmiş. Uyumuşum adam konuşurken. <laughs> Lan ben nasıl bir anda buraya geldim? Beni evime kim bıraktı? Hazır evime gelmişim. Birazcık şınav çekmek istiyorum. Bakalım bu şınavdan yararlanabilecek miyiz? Kesinlikle çok az puan veriyor. Uğraşmaya değmez. Zaten acıktım. O yüzden gitmem lazım. Uzun zamandır kaşık çocuğun yanına gelmemiştim. Bir konuşalım bakalım kaşık çocuk benden bir şey istiyor mu? Köpekler ve şişman bir tavşan hakkında bir hikaye vardır. Nasıl bir hikaye bu? Anlat bakayım. Bir keresinde bazı köpekler şişman bir tavşan görmüş ve peşinden koşmuşlar. Eee Sonra ve onu yakalayıp öldürdüler. Hikaye bitiyor mu yani burada? Kıssadan hisse. Tavşan şişmandı. Sen bunu değiştirebilirsin. Ben şişman değilim abi. Ben güçlüyüm şu an. Sonumun tavşan gibi olmasını istemiyorum. Evet. Yani ne, ne yapmamı istiyorsun? Sen bana bir açıkla bakayım. Kaşık çocuk bize bir yeni fayda sağladı. Örneğin ben güç puanımdan vererek bu şekilde diğer puanlarımı yükseltebiliyorum ama buna gerek yok. Ben zaten gayet dengeli bir şekilde yükseldim. Güçlü yükseldim. Bunların hiçbirini kullanmak istemiyorum. Bay Heisenberg, orada mısınız? Lan bu Breaking Bad'deki karavan. Bunun ne işi var burada? <laughs> Burası gerçekten göndermelerle dolu ya. Sadece layık olanlar geçebilir. Buna layık olduğunu düşünüyor musun evlat? Evet düşünüyorum. Arkadaki kanalizasyon deliğine girmeme izin vermiyor. Düşünüyorum. Gireceğim ben oraya. Peki bir kişiyi gerçekten değerli kılan şey nedir? Felsefe mi yapacaksınız gene? AirPods gibi. E tamam, ben AirPod'ları buldum. Hemen onları size vereyim. Al bakayım. Şimdi buna layık olduğunu görüyorum. Peki kaşık çocuk, sen mutlu musun? Sen de mutluysan artık ben içeri gireyim. Artık seni duyamıyor. Ha tabii. Kulaklığı taktı ve <laughs> şarkısını dinlemeye başladı. Evet şimdi şuradan girelim bakalım. Burada ne var ya? Kanalizasyona mı giriyor burası da? Bu kanalizasyonda harita açabiliyormuşum. Burası neresi peki? Burada bir şey bulabilir miyim merak ediyorum ben. Burası buraya direkt olarak kestirme gelmemizi sağlayan bir yer. Anladım. Ama şu anda burada zaman kaybetmemize gerek yok. O yüzden ben buradan ilerleyeceğim. Dövüş zamanım geldi. Hemen Silver'ın spor salonuna doğru gidiyorum. Akşama kadar antrenman yapacağım. İlk önce birazcık dayanıklılık antrenmanı. yirmi altı dolar karşılığında mükemmel bir antrenman olacak benim için. Bu antrenmanı yaptıktan sonra yeni bir teknoloji geldi. Bakalım bu teknolojimiz neymiş? Agresif çığlık. Rakibin inisiyatif puanını düşürebiliyorum. Bence bu güzel. Bunu satın almalıyım. Hemen bunu alıyorum. Kafaya spin tekme var. Bunu da almak istiyorum. Ayrıca burada vücuda spin tekme var. Hemen bunu da alıyorum. Bunları kullanırım. Tamirci abi benden yardım istiyor sanırım. Bir konuşalım onunla. Oh zavallı ben. Oh ne oldu abi? Vah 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 vah. Abi gene ne oldu ya? Ağlıyor musun sen orada yani? Sorun nedir? Bir açıkla bana. Benim yerimde olsan ne yapardın ha? İşin çok zor biliyorum abi ama P S P T'nizi çalsın ne yapardınız? Aha gene birisi bir şeyini çalmış. Tabii ilk olarak ne olduğunu anlamak için Google'da araştırırdım. Bir P S P T olmadan bu bebeği asla en iyi duruma getiremeyeceğim. Ama daha da kötüleşiyor. Yetenekli bir kötü adamın elinde bir P S P T korkunç şeyler yapabilir. Gerçi düşünürseniz kötü adamın insan olduğunu varsaymak o kadar da kötü değil. Neden? İnsan olması onu zayıf mı yapıyor? P S P T'yi tam potansiyeliyle kullanamazdı. Kesin bir robotun elinde o zaman bu. Tüm insanlığı yok etmek isteyen kötü bir robot. Aa, harbiden robotun elindeymiş. E tamam ben gidip alayım onu. Robo Factory'e gidip robotlarla savaşmam lazım ama bunu sonradan yaparım. Ben antrenmanıma devam edeceğim. Birazcık da güç çalışalım bakalım. Müthiş oldu. Karnım acıktı. Yemek almam lazım. O yüzden hemen Apu'nun dükkanına gidiyorum. Kahve alarak enerjimi şöyle bir yenileyeceğim. Sonrasında slime sandviçlerde karnımı doyuracağım. Makinede çok fazla kaldığım için beyin sarsıntısı geçirdim. Enerjimi yükseltemiyorum. Burada yardım isteyeceğim. Bakalım bana yardım edebiliyorlar mı? Ama bir gün doğru kızla tanışacaksın ve o zaman ne alaka abi şimdi doğru kızla tanışmak? Ha bu başka bir şey anladı lan. Ben makinelerden bahsediyorum abi. Şu spor makinelerinden. yirmi dolar. Tamam çal abi. Çal abi, beni iyileştir.
Bu mu? Bu kadar mı? Tamam, aşırı yük gitti. Evet, iyileşmiş durumdayım. Ve lig dövüşüne girelim bakalım. Tekrardan Platon'la kapışıyorum. Neden böyle oldu bilmiyorum ama sanırım G P P puanım yetmedi. O yüzden bir üstteki rakiple, yani robotla karşılaşamadım. Platon'u bu şekilde zaten yenmiştim. Bir kere daha yenmek benim için bir zevk olacaktır. Yeni aldığım şu vücudu spin tekmeyi kullanmak istiyorum. Çünkü on dokuz hasar vuruyor ve on dokuz enerji harcıyor. Enerji harcaması birazcık fazla olduğu için sorun çıkartabilir. O yüzden bir tane vuruşumu çıkartıyorum ve bu şekilde dövüşe girmeye hazırım. Başlayalım bakalım Platon'a neler yapacağım. İlk önce yumruklarımı atarak başladım ve mükemmel tekmelerle harika bir combo, kırk altı hasar verdim. O da bana güzel hasar veriyor ama ben harika dövüşüyorum. İkimizin de enerjisi bayağı bir düştü ama olsun, savaşta ben önde olan tarafım. Bu tekme fazla bir işe yaramazsa yumruğa da geçebilirim ama bu turu da bu şekilde devam ettireceğim bakalım. Gene vurmaya başladım. yirmi iki otuz üç ve bir tane daha tekme vursam harika olurdu ama vuramadım ne yazık ki. Ve vurdum. Benimle dalga geçen, alay eden rakibimi bir kez daha yenmeyi başardım. Onu iki kez yenmem beni çok mutlu etti. Bu mükemmel bir olay oldu benim için. Bir de Robo Factory'e gelelim hemen. Buradaki robotla bir karşılaşalım bakalım. Robottan o eşyayı alabilecek miyim? Robotun tek derdi tüm insanları öldürmekmiş ve tüm insanları öldürmeye devam etmekmiş. Hatta tüm insanları öldürmek onun hayatının bir amacıymış ve bu robot bu şekilde kendi kendine motivasyon konuşması yaparken onun karşısına geliyorum. Robottan ben hala çok üst düzeyde güçlüyüm. Robotun sadece üç inisiyatif puanı var. O yüzden bana fazla vuramayacak. Ben altı inisiyatif puanımla ağır arda mükemmel hasarlar çıkardım. seksen altı canı kaldı. Enerjim çok düştü. Bu kadar az enerjiyle son bu okulundan devam edemem. Ve gördüğünüz gibi bayıldım. otuz yedi hasar yedim. O yüzden burada okulu değiştirmem lazım. Arcade okulu daha fazla enerji veriyor ve bununla devam edeceğim. Sadece ağır uppercut'la vuracağım. Birazcık da enerji yenileyebilirsem benim için mükemmel olur. Bakalım neler oluyor. on sekiz vurdum, otuz altı vurdum. Enerji yenilemem lazım. Ardından iki tane daha vurabilirsem bu dövüşü zaten kazanacağım. Ve robotu da harika bir şekilde knockout ediyorum. Ver bakayım şu P S P T'yi artık her neyse. Bir dövüş günüm daha geldi. Gerçekten T sekiz yüzle karşılaşacağım. dokuz saatim var. O yüzden gene hazırlıklara en hızlı bir biçimde başlamalıyım. Dayanıklılık puanımı gene yükseltmek istiyorum. Enerjimi yükselttiğinden beri oyunda çok rahat bir şekilde ilerleyebiliyorum. O yüzden nefes eğitimi yapacağım. yirmi altı dolar karşılığında mükemmel bir eğitime daha giriyorum. Dayanıklılığım arttı. Çok iyi. Buna çok sevindim. Bir kere daha bu makinenin içine girersem enerjim fazlasıyla düşecek. O yüzden bu makinenin içinde antrenmanı devam edeceğim. dört buçuk saat boyunca on sekiz dolar karşılığında burada bir güç antrenmanı daha yapıyorum. Bu güç antrenmanı sayesinde gücüm on üçe çıkacak ve aynen de öyle oldu. T sekiz yüz adlı robot Tekvando okulu becerileriyle benimle kapışacak. Yumruklarımı ardı arkasına vurmaya hazırım ve rounda başladık. Arda arda yumruklarımı vuruyorum ve neredeyse bu beş yumruktan altmışa yakın hasar çıkardım. Robotun canı yüz sekiz kaldı. Aynı şekilde vurmaya devam edersem harika olur ama robot dodge'luyor, kaçıyor. kırk dört hasar daha vurdum. Çok iyi. Enerji kullanımım mükemmel bir seviyede. Asla kaybedeceğimi düşünmüyorum. Vurduğum harika yumruklarla beraber ikinci roundda oyunu bitirebilirim ama süremiz yetmeyebilir ve derken evet ikinci roundda robotu da hemen hızlı bir şekilde knockout ettim. Son bir rakibim kaldı. Bu rakibim ligin en üst seviyesinde olan Ezop, ama şöyle baktığımızda ben ondan da hala çok güçlüyüm. O yüzden bir dahaki dövüş için fazla antrenman yapmadan sadece iyi insan puanlarımı yükseltmek adına polis karakoluna gideceğim. Birazcık da polis karakolunda çalışalım bakalım burayı tamamlayabilecek miyim? Çok az kaldı. iki bin G P P ulaşmak üzereyim ve iki bin bir G P P oldum. Çok iyi. Aynı zamanda burada bütün derslerimi de tamamladım. Tebrik ederim. Artık şehrin tüm kanunlarını biliyorsunuz. Tabii ki öğrendim yani, dersler sonuç verdi. Artık polis olmak için gereken her şeye sahipsin evlat. Polis oldum yani ben şu an. Nerede benim rütbem? Yarın geldi sana yeni işini göstereyim. Şu an versen olmuyor mu görevimi? Benim senin yaşında olduğumdan çok daha hazırsın. Seninle gurur duyuyorum. Deden de duyardı. Deden derken siyah giyen adamdan bahsediyor. Peki buraya yarın geleceğiz. Yarın gelmeden önce son kez görevlerime bakmak istiyorum. Burayı tamamladık zaten. Ezop'u dövdükten sonra lig şampiyonu olmamız gerekiyor. Bu görev kaldı. Ayrıca Robo Factory'deki robotu yendiğim için P S P T'yi kurtarmıştım. Bunu gidip tamirciye vermem lazım. Ve eğitmen olmamız için de tabii ki lig şampiyonu olmamız gerekiyordu. Bir görevimiz de bu var. Hızlı bir şekilde spor salonuna tekrar gideyim. Sonrasında kurtardığım bu şeyi buradaki tamirci abiye verelim bakalım. Sen benim kurtarıcımsın. Benim kişisel İsa Mesih'im. Peki bu ne? Tam olarak ne işe yarıyor bu? Hepsi bilimsel şeyler. Bilirsin. Taşınabilir, Cyropalostro ne yazıyor lan burada? Hiçbir şey anlamadım. Tamam. <laughs> Tek cevabım tamam. Normalde altı yüz civarında kazanma yapıyorduk ve yeni gelen bu dersler sayesinde bin yüze kadar çıktı. Bu da mükemmel oldu. Tekrardan hurdalığa geldim. Hurdalıkta birazcık daha çalışacağım ve burada çalıştığım zaman promosyon isteyebilirim. Buradaki promosyonu istememişim. Bana promosyonumu verir misin? Birazcık zam istiyorum. Aa, gene bu kargocu adam geldi. Bu kargocu adamı ben çok sinir olmaya başladım çünkü her işimize bir pürüz bulaştırıyor. Hey Bender, benim için bir teslimatı halledebilir misin? Hallederim. Hemen hallederim. Nereye götüreceğim ve ne götüreceğim? Lütfen bu implantları alın ve köprüye teslim edin. Abi polisi bir kere daha mı döveceğim? Polis benden dayak yiye yiye bir hal oldu ya. Bunu daha öncesinde defalarca yaptım. Tekrar yapmaktan hiçbir şekilde gocunmam. O yüzden hemen polisin yanına gelelim bakalım. Bu arada ben de polisim. Sen beni artık böyle sorgulayamazsın. Ben de biliyorum kanunları. Ben Grisha'dan hediye getirdim sadece size. Tamam, şunu bir al da kapat artık konuyu. Tabii ki dövüş kaçınılmazdı. Bakıyoruz polisten gene her türlü çok daha güçlüyüm. Ve bu şekilde polisi bir kere daha yeniyorum. Hemen şuradakilere şu implantları verelim bakalım. Terfi almaya da hak kazanmış oldum. Ayrıca bir gün geçti. Hızlı bir şekilde polis karakoluna da gitmem gerekiyor. Çünkü polis olacaktık. Bunu unuttum. Birazcık çalışıyordum ama her ne olursa olsun tekrar karakola gidelim bakalım. En yeni aceminiz korumaya ve hizmet etmeye hazırdır efendim. Tam zamanında geldin evlat. Bakın geç kalmamışım, görüyor musunuz? Burası senin çalışma alanın. Oğlum aynı yer burası, hemen hemen aynı. Sana bir üniforma alalım. Aa, üniforman da olacak. Harika lan.
Aha, otomatik olarak geldi. <laughs> Peki ilk işim ne benim abi? Hangi suçluyu döveceğim? Bir şüpheli birini mi sorgulayacağım ben? Dosyaları düzenleyin. Her şeyi güncelleyin. Gereksizleri silin. Gene mi masa başı işte çalışma işi verdin bana? Ben daha büyük işler yapacağım diye düşünüyordum. Dinle evlat. Kişisel bir şey değil, tamam mı? Bence kişisel, çünkü şuradaki adamlar şu anda kart oynuyor. Yani sen bana burada iş veriyorsun. Bu çizgide önce biraz servis yaparsınız ve bundan sonra koruma kısmına geçebilirsiniz. Neyse bakalım. Gene çalışmaya başladık. İkinci kısım ise devreye gezmektir. Şurada bir şeyler var. Şunları tıklamamı istiyor oyun ve evet, şu anda devreye geziyorum. Bu mu yani? Polisliğe bakar mısın ya? İlk devriyem harikaydı. Çok eğlenceliydi. Sıkıcıydı yani. Ne gülüyorsun lan? Dalga geçiyor bir de mükemmel bir iş diye ya. Yaptığınız her şeyi görmenizi, duymanızı ve hissetmenizi sağlar. Veya G P P çipi olan herhangi birini. Bu büyük bir mahremiyet ihlali değil mi? Öyle mi? İnsanlar tarayıcı çerezlerini kabul etmeye başladığında bu kelime tüm anlamını yitirdi. Biz de şu an günümüzde öyle yapıyoruz, biliyor musunuz? Bütün çerezleri kabul ediyoruz. Her şeye izin ver, izin ver, izin ver diyoruz. Bütün bilgilerimiz gidiyor. Her neyse, sana ofisi göstereceğim. Ofis burası değil mi abi? Daha başka ofisi mi var benim? Otomot varmış. Güzel. Sosyalleşebilirmişim. Harika. Şurada birazcık kağıt oynarım. Ve son olarak üst katta bir spor salonu var. yedi yirmi dört hizmet veriyor. Bu yüzden görevdeyken gitmeyin. Spor salonunda çalışabilirim ama eski aletler olacak burada. Saat sekizden sekize kadar çalışacaksın. on iki saat mi? on iki saat birazcık fazla. Teşekkürler çavuş. Görüşürüz. Bay bay. Yani büyük şehir hayatı bitti. Yeni bölüm gelecek ama ilk önce ligi kazanmamız lazım buraları açmamız için. O yüzden artık lig dövüşüne odaklanmam gerekiyor. Son bir günüm kaldı. Dövüşe girmeden önce tabii ki antrenman yapacağım. Antrenman yapmazsam olmaz. Yaklaşık beş saatlik bir antrenman sürecinde gene enerjimi yükseltmek istiyorum. Ağrı tedavisi yapacağım. Dayanıklılığımı on altıya çıkarmak için bir de şuradaki küçük makineye girmek istiyorum. Burada maraton koşusu yapacağım ve dayanıklılığım artık on altıya çıkar diye tahmin ediyorum. Çıkmadı. Bir kere daha mı yapmam gerekiyor? Sorun yok. Enerjimi birazcık daha şöyle yenilediğim zaman bir antrenman daha yapabilirim. Ama param yetmiyor. Bu durum benim için hiç iyi olmadı gerçekten. Ezop'la karşılaşacağım. Artık zaman geldi. Ve son olarak şuradan aldığım savaş transı güçlendirmesini vereceği için bunu da kullanmak istiyorum. Şu anda savaş transı eklentisi buraya geldi. Roundlar arasında daha fazla can yeniliyorum. Ve savunmasızken eksi on daha az hasar alıyorum. Yani bu benim dövüşü kazanmamı neredeyse garantileyecek gibi bir durum. Bununla beraber hemen dövüşe girelim bakalım. Köylü, sonunda bana ulaştın mı? Bak hala benimle dalga geçiyor. Arkadaşını iki kere dövdüğümü unuttu galiba. Normalde diğer dövüş okullarından oynarım ama ben işi garanti etmek için gene Somba'dan gitmek istiyorum. Ve burada bir uppercut daha seçiyorum. Onun dışında vücuda spin tekmede olmaya devam edecek. yüz yetmiş bir canım var. Enerjim yüz seksen beş. Duruma göre buradaki şeyleri diğer roundlarda ayarlarım. Ve hızlı bir biçimde başladık bakalım. Ezop'u yenebilecek miyim? İlk ben vuruyorum. Harika bir şekilde vurmaya devam ediyorum.
Ama şu anda her vurduğum hamle iki inisiyatif puanımı götürüyor. Sanırım Ezop'un sağladığı bir debuff bu. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Onu bir kontrol edeceğim. Dövüş oldukça eşit bir biçimde gitti. Enerjim çok düştü ve zaten az saldırıyorum. O yüzden daha fazla enerji yenilemek için Aikido'ya geçeceğim. Ve burada ağır aparkattan vurmam gerekiyor. Bir tanesini boş bıraktım çünkü buradan enerji yenileyeceğim. İkinci rounda da bu şekilde gidiyorum bakalım. Bu roundda neler olacak? Hızlı bir biçimde başladım. yüz on üç canım var. Rakibin yüz dört canı var. Sağlam vurmaya devam ediyor. Enerjisi bitmiş durumda. Eğer enerjisini sıfırlayabilirsem onu bayıltabilirim. Bakalım sıfırlayabiliyor muyum? Azıcık daha vurup bir tane daha vurmam lazım ama maalesef vuramıyorum. elli dört canı kaldı. Benim enerjim fazla. Onun enerjisi çok az. O yüzden ben burada artık kazanmaya çok yakınım. Aynı şekilde devam edeceğim. elli dört canı kalmış. Çok fazla enerji kullanıyor o. on altı canı kaldı. Ve son hamlemi de vurdum. Bu şekilde kazandım. Ezop beni gerçekten çok zorladı. Bu kadar zorlayacağını asla düşünmezdim. Ama kazanan taraf ben oluyorum. Kobavunga. Biraz öğren seni palyaço. Aynen bakın hemen dalga geçme sırası bana geçti. Ne? Aman tanrım. Sarsıldım. Neyse önemli değil. Hiçbirinin önemi yok. Nasıl önemi yok? Lig şampiyonu oldum. Elinden aldım şampiyonu. Ezop. Çok basit birisin. Evet. Bir savaşçı olarak bilirsin. Ne dediğimi anlıyor musun dostum? Anlamadım ne dediğini. Çünkü cümleni tamamlamadın. Evet berbatsın. Ya yürü git şuradan, git cümle kurmayı öğren. Görünüşe göre implantlarına zarar vermişsin. Nasıl zarar vermişim ya? Bana bo bo piti kiti de. Ezop'un şu an devreleri yandı. Dövdüm ya. Ezop şu anda delirmiş bir biçimde cümle bile kuramadan hemen yanımızdan ayrılıyor. İçinde olduğunu hep biliyordum. Şampiyon. Tabii ki babam gibi şampiyon olacağım. Dünya şampiyonu olmadık ama oraya da gideceğim. Şampiyonun için tebrikler evlat. Lan o hareketler ne abi, sen ne yapıyorsun? Teşekkürler ama sen kimsin, ben seni tanımıyorum. Bu sanırım önceki oyunda bizim babamızın menajeri olan adam. Bana Beri amca diyebilirsin ve sözümü kesmeyi bırakabilirsin. Tamam ya, kesmedik, konuş. Şehirdeki lig. Bunu bir davet olarak kabul edin. Büyük şehirdeki büyük lig mi? Yani spor salonundaki lig değil. Büyük çocuk pantolonunu denemeye hazır olduğunda beni Gökdelen'deki ofisimde bul. Tamamdır, gelirim. Yani daha büyük bir lige gireceğiz arkadaşlar. Bu da mükemmel bir durum. Birazcık çalıştım ve Beri amcanın ofisine geldim. Beri amcanın ofisi şu anda kupalarla dolu. Yani bu adam bir sürü ödül kazanmış. Aynen öyle. Belki de büyüyünce kocaman sulu bir balkabağı olursun. Ben bir balkabağı olacağım. Ya da bir gün kim bilir belki bir karpuz bile. Yani büyüyeceğim, gelişeceğim anlamında söylüyor. Oğlum arkada Spider-Man vardı lan. Çok fazla anlam yüklüyorsun. Et, yani saçma bir konuşma oluyor ki ne diyeyim ki ben şimdi burada. Evet bakın arkada Spider-Man var. <laughs> Dinle. Yukarı şehre gitmek istiyor musun ki? İstiyorum istiyorum. Beni oraya ulaştır lütfen. Babamı bulmak istiyorum. Dinle. Belli ki seni terk etmiş. Unut onu. Ondan ihtiyacın olan her şeyi aldın zaten. Hayır, ben rüyamda gördüm, babam beni çağırdı. Yukarı şehre çağırdı. Eğer o gerçekten bir dünya şampiyonuysa sen de kısa sürede iyi bir insan olacaksın. O yüzden elini taşın altına koyup geleceğin için savaşmanın zamanı geldi. Sana yardım edeceğim. Küçük bir ücret karşılığında. Ya sana para vermesem olur mu? Zaten para kıtlığı çekiyorum. Çok basit. Profesyonel lige ikinci ligden gireceksiniz. Aa, aşama aşama profesyonelliğe mi yükseleceğim? Eğer bunun zirvesine ulaşırsanız birinci lige çıkarsınız. Ve birinci ligin zirvesi size dokuz bin G P P Ve yukarı şehir için bir davetiye kazandıracak. Bunu en acilinden yapmak istiyorum. Birkaç gün sonra bir dövüş olacakmış ve meydan okumayı o zaman yapacağım. Şu anda ikinci ligdeki rakiplerim bunlar. Rorschach var lan burada. Aa, cesur yürek var. <laughs> Çok cesur yürek yazmışlar. Bunların her biri filmlere, oyunlara falan gönderme ya. Bu oyunu, bu huyunu çok seviyorum. üç gün sonra dövüşümüz olacak. Ben bu adamdan da zaten çok güçlüyüm arkadaşlar. Bunu da yani kolay bir şekilde yenerim. O yüzden hazırlanmaya gerek bile yok. Kızgın kaplumbağanın yolunda bu şekilde yeni şeyler açıldı. Çift nefes almayı alırsam saldırımı atlatmaktan iki kat daha fazla enerji kazandıracakmış bana. Bu mükemmel bir şey. Bence bunu almam lazım. Çünkü bunların hasarı aşırı az durumda. Bunları neden alayım ki diye düşünüyorum. Bence bunu almam lazım. Bu arada Mike'ın eski evine tekrardan geldim. Çünkü lig şampiyonu olmuştum. Bakalım artık burada ne gelişmeler var. Bakın kim gelmiş. Yeni şampiyon. Teşekkürler Mike. Artık bir şampiyon gibi kambur bile duruyorsun. Yo, duruşum normal aslında. Ben de tam olarak bunu kastediyorum. Şimdi ihtiyacımız olan her şeye sahibiz. İstersen taşınabilirsin bile. Bir kanepe, bir dondurucu var ve bir Atari oyunu. Aslında burada yaşayabilirim artık, biliyor musun? Mükemmel. Garajdaki eski eğitim ekipmanlarınız da buraya gelebilir. Tamam, yani ben şimdi burada çalışmalara başlayacaksam eğer Silver'ın spor salonuna asla gitmemem gerekiyor ve Silver'ın spor salonundan aldığım bir tane çip vardı ya, onu da çıkarmam gerekiyor. Aletlerim gelmiş. Bunları kullanabiliyor muyum? Kullanabiliyorum ama şöyle bir durum var. Bakın bunu göstermem lazım. Şuradaki çip sayesinde nöro eğitimler daha hızlı oluyor ama eski usul eğitim zorlaşıyor. Yani ben artık bedava eğitim yapabilirim. O yüzden bunu çıkarsam mı diye düşünüyorum. Mesela şurada birazcık koşmaya başlayalım. Dayanıklılığımız on altıya çıkacak mı? Dayanıklılığım şu anda on üçte. Şu anda burada yaptığım antrenmanlar sadece tonusları yükseltiyor. Benim dayanıklılık puanımı yükseltmiyor. O yüzden burada antrenman yapmam birazcık gereksiz gibi. Aa hayır. İlk önce tonuslar yenileniyor. Ondan sonra alttaki puanlar yenileniyor. Evet. Tamamdır. Dayanıklılığımı yükseltmiş oldum. Yeni teknikler geldi. Demir perde diyor. Vücuda alttan yumruk atabilirsin diyor. Demir perde çok fazla işime yaramaz bence ama alttan kesme bence işime yarayabilir. O yüzden ben bunu da alacağım. Birazcık dinleniyordum ama polis beni şu anda arıyor. Toparlanın. Polis görevindeki ilk günün çoktan başladı. E tamam, hemen geliyorum, hemen geliyorum. Bu vardiyanızın ilerlemesidir. Ne kadar çok ilerleme olursa ödül de o kadar büyük olur. İlerlemek için devreye çıkın, evrak işlerini yapın. Tamam, hemen hallediyorum. Ne kadar çok görev yaparsam o kadar çok itibarım yükselecekmiş ve ben bunun için uğraşacağım zaten. Ve hızlı bir biçimde evrak işleriyle mesaime başlıyorum. Akşama kadar çalıştım. Görev bitti. Bakalım ne kadar tamamlayabilmişim. Bence çok fazla bir şey yapmadım. Evet, maaşımı alabilir miyim? yüz yetmiş para geldi. Bence yüz yetmiş para mükemmel bir miktar. Bugün için minimum gerekliliklere ulaşmadınız. Nasıl ulaşmadım ya? Çok iyi çalıştım bence. Artık hizmet dairenize taşınabilirsiniz. Bir daire mi alıyorum ben? Nerede benim dairem? Her polis memuruna verilen standart bir daire. Hani hani nerede? Seninki en yakın gökdelende. Tamam, şu an mesaim bittiği için rahatım.
Ve öncelikli olarak evime gitmeden önce şuradaki spor salonuna da bakmak istiyorum ben. Buradaki spor salonu da eski usul spor salonuna benziyor sanırsam. Vahşi Batı simülatörü var. Kelepçe simülatörü var. Bence burada çalışmamalıyım. O yüzden buradan çıkacağım. Hızlı bir biçimde evime gitmek istiyorum ben. Gökdelendeki dairem bakalım nasıl bir daire. Ve evim gerçekten muhteşem gözüküyor. Ama şu anda bu dairede yapacak bir şeyim yok. Çünkü yemeğim yok. Bu olan olaylardan annemi haberdar etmek istiyorum. Hemen annemin yanına gideceğim. Ama annemin hiçbir şey umurunda değil. Hala lollipoplardan bahsediyor. Lil Baba da G P P'mi hackledikten sonra hemen sıradaki dövüşüme katılacağım. Çünkü maç zamanım geldi. Bakalım bu dövüşte neler olacak. Mutluluğum çok düşük ama iyi şeyler yapabileceğimi düşünüyorum. Kızgın Kaplumbağanın yolunda oynayacağım. Bir tane ağır aparkat, bir tane alttan kesme koyacağım ve bir tane çift nefes alma yapacağım. Saldırımı atlayıp iki kat enerji kazandıracak bu bana. Ve ilk rounda bu şekilde giriyorum bakalım. Rakibimiz kaskla gelmiş. Yani bu onu avantajlı yapmaz mı bilmiyorum ama ben hızlı bir şekilde vurmaya başladım. Kaçıyor. Her saldırımı neredeyse dodge'luyor. Yani bu rakip için bence son okulu daha iyi olabilirdi ama şu anda ben üstünüm dövüşte. Düşmanın kaçma şansını azaltmam gerekiyor. O yüzden buradan feint'i seçeceğim. İkinci tura da bu şekilde giriyorum, bakalım neler olacak. Rakibim gene bana vurarak başladı. on sekiz hasar vurdum. Bu sefer ben de saldıracağım ama gene her şeyimi dodge'lamaya devam ediyor. Sanırım Aikido dövüş okulu bu dövüş için iyi bir dövüş stili olmadı benim için. Çünkü çok az hasar vuruyorum. Nihai dövüş stilim olan Somba'da bakalım burada neler yapacağım. Üçüncü turdayız. Olabildiğince güzel yumruklar atmak istiyorum. Rakibim kaçmaya devam ediyor. Her seferinde nasıl kaçabilir aklım almıyor ama işte şimdi vurmaya başladım. seksen altı canı kaldı. Enerjim düşmek üzere. Umarım burada bana fazla hasar vurup beni bayıltmaz. Enerjim çok düştüğü için tekrardan buradan Aikido'ya geçeceğim. yirmi iki enerjim var. doksan bir canım var. Alttan kesmeyi bıraktım. Çift nefes almayı kullanacağım ve enerji yenileyeceğim burada birazcık. Ayrıca bir tane de blok almam gerekiyor. Çünkü rakibim de bana fazla vurabiliyor. Dördüncü round başladı. Bu üstünlüğümü koruyarak ilerlemem lazım dövüşte. Çünkü skor puanından ben kazanabilirim derken bayıldım. Enerji yenilemem lazım. Bir kere daha bayılırsam benim için çok kötü olur. Rakibin altı canı kaldı. Son rounda giriyorum. Ya bir tane vurmam gerekiyor. Bayılmadan üstünlüğümü koruyarak dövüşü tamamlamam gerekiyor ama bakalım neler olacak. Evet, zar zoruna olsa da bu dövüşü kazanmayı başardım. Yenilikteki ilk dövüşümden anlaşılacağı üzere çok zorlu karşılaşmalar beni bekliyor olacak. Ama sorun değil. Önceki ligi nasıl tamamladıysam aynı şekilde adım adım ilerleyip bu ligi de tamamlayabilirim. Ve kayıp babama adım adım yaklaşmaya devam edebilirim.